Nasıl, iyi mi? Konuşabiliyor mu?
Ee, şey konuşuyor da oraya kadar yani ses gelmiyor.
Bunu Mehmet gel bakalım. Gelmiyor.
Evet.
Peki doğuştan mı böyle yoksa sonradan mı?
Doğuştan başkanım.
Doğuştan böyle. Kaç kardeşler?
Beş kardeş.
Beş kardeş maşallah. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun cümle.
Ne yapıyor? Evde eğitim falan alıyor mu?
Evde eğitim alıyor başkanım.
Okuma yazma şeyi var mı?
Ee, ufak tefek yavaş yavaş oluyor başkanım.
Ufak tefek. İyi, pastayı getirdiniz mi arkadaşlar? Nasıl yapacağız?
Pasta yukarıda başkanım.
He?
Pastayı yukarı gönderdiler.
Gönderdiler mi?
Evet, buraya
Pastayı nasıl gönderdiniz?
Pastayı kapıya bıraktık, kendileri aldılar.
He.
Burada on olarak buradan.
Sen ne yapıyorsun? Adın ne senin?
Nazra sana söylüyor başkanım.
He?
İsmini soruyor başkanım.
İsmin neydi? İyi hadi. Başarılar diliyorum. Gelemedik, ne yapalım? İyi hadi. Mutlu yıllar diliyoruz. Hadi üfleyebilecek misin?
Hadi elini salla kızım. Elini salla. Başkanım.
Mutlu yıllar Yağmur.
Teşekkürler inşallah.
İyi hadi. Yormayalım, sizi yormayalım.
Tamam başkanım. Yine bekleriz.
İyi, var mı isteğiniz, bir arzunuz?
Teşekkürler Allah.
Yağmur kızımız onuncu doğum yıl dönümü. Bizden yüz elli üç üzerinden belediyemize doğum günü pastası talebinde bulundu. Biz de kızımızı kırmayalım dedik. Bu pandemi günlerinde tabii yanına gidemiyoruz virüsten dolayı. En azından buradan balkondan doğum gününü kutlayalım dedik. Mutluluğuna şahit olduk. Kendilerine sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum. Biz de çok mutlu olduk.
Başkanımız, başkanımız geldi. Başkanımız bizle çok iyi ilgilendi. Çocuğum çok mutlu oldu. E, pastasını getirdi, hediyelerini getirdi. Başkanımın bu duyarlılığından ve ekiplerinin duyarlılığından dolayı çok teşekkürlerimi sunarım. Çok mutluyuz. Yani teşekkür ediyoruz. En azından çocuğumu mutlu ettiler, beni mutlu ettiler.